Hoş geldin Emine.
Hoş buldum Gülistan. Bugün okula gelmedim. Fen dersinde neler işlediniz?
Bugün güneş ve ay tutulmalarını gördük.
Bu konuyu bana da anlatır mısın?
Elbette ki anlatırım. Güneş tutulması, ay dünya etrafında dolanırken bazen güneş ile dünyanın arasına girer. Bu durumda güneş, ay ve dünya aynı doğrultu üzerinde olursa ayın gölgesi dünya üzerine düşer. Bu olaya güneş tutulması adı verilir.
Peki güneş tutulması her ay her ay mı gözlemlenir?
Güneş, ay ve dünya her ay aynı doğrultuda olmaz. Bu yüzden güneş tutulması her ay gerçekleşmez. Güneşe çıplak gözle bakmak göz sağlığımız için tehlikelidir. Bu durum güneş tutulması sırasında da geçerlidir.
Peki güneş tutulduğu zaman dünyanın her yerinden gözlemlenir mi?
Güneş tutulması dünyanın her yerinden gözlemlenemez. Çünkü tutulma esnasında ayın gölgesi dünya üzerinde ancak belli bir bölgeye düşer. Tutulma sadece ayın gölgesinin düştüğü yerlerde gözlenebilir. Ay tutulması, dünya güneş etrafında dönerken bazen güneş ve ay arasına girer. Bu durumda güneş, dünya ve ay aynı doğrultu üzerinde olursa dünyanın gölgesi ayın üzerine düşer. Bu olaya ay tutulması adı verilir.
Peki ay tutulması dünyanın her yerinden gözlemlenir mi?
Ay tutulması dünyanın karanlık olan bölgesinden gözlenebilir. Yani ay tutulması o esnada geceyi yaşayan insanlar gözlemleyebilir. Ay tutulması ayın dolunay evresinde meydana gelir. Ayın yörüngesi ile dünyanın yörüngesi arasında belirli bir açı vardır. Güneş, dünya ve ay her ay aynı doğrultuda olmaz. Bu yüzden ay tutulması her ay gerçekleşmez.
Anladım Gülistan, çok teşekkür ederim.
Rica ederim Emine. Şimdi de ikisi arasındaki farklara bakalım.
Evet, güneş tutulmasında ay, dünya ve güneş arasındadır. Ayın güneşe olan uzaklığı dünyanın güneşe olan uzaklığından daha fazladır. Gündüz gözlenebilir, ayın yeni ay evresinde gözlenir. Ay tutulmasında ise dünya, güneş ve ay arasındadır. Ayın güneşe olan uzaklığı dünyanın güneşe olan uzaklığından daha fazladır. Gece gözlemlenebilir, ayın dolunay evresinde gözlenir.
Evet, aynen öyle. Umarım konuyu anladın.
Evet, anladım. Çok teşekkür ederim. Yarın okulda görüşmek üzere. Hoşça kal.
Güle güle.